Toyota C S U V modeli Corolla Cross'u makyajladı. Peki Corolla Cross'ta neler değişti?
Almost instantaneous.
İlk kez sunulan G R Sport versiyonu ile birlikte iki farklı yüze kavuşan Corolla Cross'ta bütün değişiklikler ön cephede desek yanlış olmaz. Benim beğendiğim, aracı daha heybetli ve off-roader karakterli gösteren ama biraz mazide kalmış tasarım izlenimi veren panjur değişti. Yerine iki ayrı ön tasarım geldi. Standart versiyonda üst bölümü boydan boya led ışıklı, petek dokulu üst panjur ve geniş siyah çerçeveli bir alt panjur yer alırken G R Sport'ta W R C yarışlarındaki şampiyon G R Yaris'in hava girişine gönderme yapan sekizgen bir panjur bulunuyor. Tasarımcılar panjurun sol köşesine G R logosu koymayı da ihmal etmemişler. Toyota logosunun büyüklüğü ve pozisyonu da iki versiyonda farklılık gösteriyor. Standart versiyonda led ışık kuşağının ortasında daha büyük ve kromajlı bir logoya yer verilirken G R Sport'ta kaputun ucundaki parçaya konumlandırılmış daha küçük ve koyu renkli bir logo bulunuyor. Diğer yandan standart versiyonda alt panjurun iki kenarında küçük sis lambaları bulunurken G R Sport'ta sis farı görevini led ışık sistemi üstleniyor. Her iki versiyonda da farlardaki dış form değişmedi ama iç tasarım yenilendi. Şimdi daha fazla led aydınlatma öne çıkıyor. Yeni farlar aynı zamanda adaptif otomatik uzun far özelliği de kazanmış durumda. Yan cephelerde yeni ayna tasarımı ve jantlar dışında görünür bir değişiklik yok. Özellikle G R Sport'taki on dokuz inçlik jant tasarımının çok iyi göründüğünü söylemek isterim. Stop grubunun led ağırlıklı iç tasarımında tampondaki difüzörde ve plakalık üstündeki çıtada küçük değişiklikler oldu. Arkada artık sadece Corolla değil, plakalık üzerindeki çıtada Corolla Cross yazıyor. Hatta Cross yazısı Corolla'ya göre daha büyük. Tıpkı önde olduğu gibi standart versiyonda Toyota logosu kromajlı, G R Sport'ta parlak siyah renkli. Öndeki G R logosunun bir benzeri arkada da var.
İç mekan tasarımı ilk bakışta ciddi bir yenilik yaşadığı izlenimi vermiyor. Rakiplerine göre günün gerisinde kalan Corolla'dan alınan demode kokpit tasarımı genel hatlarıyla devam ediyor. Ama vites konsolunda önemli bir değişiklik var. Konsol tasarımı tamamen yenilendi. Piyano bilek zeminli, kromaj çerçeveli yeni bir vites topuzu gelirken elektrikli park freni de vitesin yanına taşındı. Koltuk ısıtma düğmeleri yenilenen bardaklıkların hemen önüne yerleştirildi. Kablosuz şarj ünitesinin yanına ikinci telefon için ek alan oluşturulurken kablosuz şarj hızı da eskisine oranla bir buçuk kat artırıldı. Bunlara ek olarak ilk defa sunulan G R Sport versiyonunda dikkat çekici sportif ayrıntılar var. En dikkat çekici olanı hiç kuşkusuz G R logolu kırmızı dikişli spor koltuklar. Aynı logo ve kırmızı dikiş direksiyonda da var. Tabi deri vites körüğü ve kol dayamada da kırmızı dikişleri görüyoruz. Süspansiyon yayları G R Sport'ta on milimetre alçaltıldı. Bu versiyonda ayrıca hidrolik direksiyon ayarı ve vites değiştirme kulakçıkları da artı olarak sunuluyor. Hatırlarsanız mevcut Corolla Cross'ta benim en fazla eleştirdiğim konu zayıf bir yalıtıma sahip olmasıydı. Toyota yetkilileri üç noktada yalıtımın iyileştiğini belirtiyorlar. Tavanın birleşim noktalarında yağmur ve yol gürültüsünü azaltacak sönümleme malzemeleri, yine arka koltuklara yansıyan sesi en aza indirmek için kabinin arka tarafında ek yalıtım malzemeleri kullanılmış. Üst donanım paketlerinde ayrıca motor sesini azaltmak amacıyla dashboard'un içine üç katmanlı bir yalıtım uygulanmış. Sesin ne kadar azaldığını şimdilik bilmiyoruz. Geldiğinde test sürüşü yaparak öğreneceğiz. Motorlarda herhangi bir değişiklik yok. Her iki versiyonda da yüz kırk beygirlik bir nokta sekiz ve yüz doksan dokuz beygir güç üreten iki nokta sıfır hibrit sistemi devam ediyor. iki sıfırla birlikte akıllı dört çeker sistemi de var ama makyaj öncesinde olduğu gibi iki sıfır ve dört çeker muhtemelen Türkiye'ye gelmeyecek. Yeni Corolla Cross iki bin yirmi beş yazından itibaren Avrupa bayilerinde satışa sunulacak. G R Sport versiyonu ise sonbaharda satışa çıkacak. Bu videonun ilgini çektiğine eminim. Onun da ilgisini çeker dediğin arkadaşım mutlaka vardır diye düşünüyorum. Paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutma. Kal sağlıcakla.